Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Asrın Tarım ve Hayvancılık kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzun konusu hayvanlarımıza arpa ezmesi aldık. Siz de danalarım hızlı büyüsün, hızlı besiye başlayayım diyorsanız bizim tabiri caizse söylediğimiz hızlı besi rasyonumuzu gösterdik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, en az bir yorumla destek olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şimdi videoya geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, arpamızı almaya geldik. Ben sadece arpa yediriyorum. Burada birisi mısır karıştırmış biraz arpaya. Ben bunu almam dedim. Şimdi kepçeyle yukarıyı sadece arpa yaptırdım. Arpamızı biz büyük boyut yaptırıyoruz. Şu şekilde. Burada yapılıyor. Boyutunu ayarlayabiliyoruz. Standart arpacılar gibi değil. Buradan da arabaya koyuyoruz.
Arkadaşlar şimdi ufak danalarımızın e, rasyonunu, yeme alışkın alışma sürecindeki hazırladığımız yemin rasyonunu detaylı göstermek istiyorum. Hani pek bazı arkadaşlarımız anlamamışlar. Ben üzerinden göstermiştim. Şimdi burada sadece yonca balyası var. Ot, otla karışık yonca balyası. Ee, sesten dolayı kusura bakmayın. Makinamız biraz sesli çalışıyor. Partikül büyüklüğü bayağı bir ufaltacağız arkadaşlar yoncayı. Burada şu an sadece yonca balyası, otla karışık yonca balyası var arkadaşlar. Bayağı bir ufalttıktan sonra diğer aşamaları da göstereceğim. Arkadaşlar şimdi e, yoncamızın üzerine kepek atacağız.
Bir balya yoncaya hemen hemen yarım çuvala yakın kepek atıyoruz arkadaşlar. Kepek daha önceki videolarımda dediğim gibi e, hayvanlarımızın sindirimini kolaylaştırıyor. İşkembesini açıyor. Tüylerini güzelleştiriyor. Bir beş dakika kadarıyla da yoncayla kepek karışacak. Yoncayla kepek karıştıktan sonra biz e, pres saman kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle biz pres saman kullanıyoruz. Bir adet e, yonca balyasına yarım pres saman atacağım. Yarım çuvala yakın kepek attım. E, iki kova, yani şöyle söyleyeyim, öğünlük hayvan başına bir kilo düşecek kadar yem atacağım. Ayrıyetten zaten biz e, bu hazırladığımız rasyonu metlilere dök, döktükten sonra hayvan başı bir buçuk kilogramda öğünlük çıplak yem döküyoruz üzerine. Şöyle kepekle de yoncamız karışıyor. Burada fazla durmayayım. Malum Ramazan ayı orucuz. Ramazan'ın ilk günü. Toz biraz kötü etti. Arkadaşlar şimdi e, yarım pres saman atacağız.
Şimdi iki kova kadar da zaten bu yemden iki kova almıştım. Çuvalda normalde beş kova kadar çıkıyor. Göz kararı dökeceğim bunu da. Bir kova kalacak kadar bırakacağım çuvalda. Hepsini karıştırdıktan sonra arkadaşlar bir on dakika kadar karışacak. Sonrasında zaten partikül büyüklüğünü falan boşaltıp çuvallarken size göstereceğim.
Arkadaşlar biraz önce hazırladığım rasyon şöyle. Bir adet yonca balyası, yarım adet pres saman, yirmi kilo fabrika yemi, on kilogram, on iki kilogram kadar da kepek verdik. dört çuval şöyle, partikül büyüklüğü şöyle arkadaşlar. Şöyle daha iyi belli olur. Şöyle elime alayım. dört çuval. Yani böyle şöyle söyleyeyim. Ee, biz on altı adet canlı üç yüz kilogram danaya vereceğiz bunu, erkek danaya. iki, iki çuval sabah, iki çuval akşam. Yani bir günlük e, rasyonu bir adet yonca balyası, yarım çuval pres saman, yirmi kilogram fabrika yemi, on kilogram kadar kepek. Bunu petnilere döktükten sonra hayvan başı öğünlük birer buçuk kilogram da çıplak yem dökeceğiz arkadaşlar. Bu hayvanlarımızı alıştırma ve büyütme süreci. Hayvanlarımızı besi yapmıyoruz. Canlı dört yüz kilograma gelene kadar hayvanları kesinlikle beslemiyoruz. Bu bizim, e, biz tabiri caizse şöyle söylüyoruz, oyalama dönemi diyoruz. Arkadaşlar burası da bizim yem depomuz. Bu sene çoğunuzun başına gelmiştir. Biz de fare istilasına uğradık. Yemlerimizi kesip atmış. Şimdi ben buraya fare zehri veya e, pasta denilen ilaçtan koyamıyorum. Allah göstermesin ağzını alıp götürüp hayvanın önüne bırakabilir. Hayvanlarımıza zehirlenme olabilir. Sizin yani önerebileceğiniz bir durum varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu seneki kadar ben fare istilası hiçbir zaman görmedim. Bayağı bir yemimiz ziyanlık oldu. Her gün topluyoruz arkadaşlar. Mesela şurayı her gün topluyoruz. Karıştırıyoruz. Makinenin içine atıyoruz. Her gün yine geldiğimizde böyle. Hayvanların önüne zehiri götürür diye, petnin içerisine bırakır diye hayvanlarımız zehirlenme korkusuna hani buraya ilaç da koyamıyoruz. Fare zehri de koyamıyoruz. Pasta da koyamıyoruz. Dediğim gibi sizin önerebileceğiniz bir şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Rasyonumuz böyle arkadaşlar. Hayvanlar iştahla yiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu rasyonu uygulamak istemeyenler iştahsız hayvanlarda yapabilirler. Hani iştahsız hayvana da yedirir. İştahsız hayvanların iştahını açar. Güzel bir rasyon. Şu danamız bizim iştahsızdı. Maşallah şimdi sıkıntımız yok, yiyor.
Şu ikinci sıradaki danamız iştahsızdı. İştahsız hayvanlarınıza bu rasyonu yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yonca balyası, saman, fabrika yemi, kepek. Hayvanların sayısına göre kendiniz azaltabilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Ben on altı adet canlı iki yüz elli üç yüz kilogramlık danalara bir adet yonca balyası, yarım adet pres saman, yaklaşık yirmi kilo fabrika yemi, on kilogram da kepek karıştırıyorum. Şu vaziyette veriyorum arkadaşlar hayvanları. Hani ben şöyle söyleyeyim, e, danaları besiye almadan önce bu rasyonu kullanıyorum. Şöyle söylüyorum ben bu rasyona. Dana, danalarınızı hızlı büyütmek istiyorsanız kesinlikle bunu yedirin derim yani. Hızlı büyüten rasyon diyorum. Hem malımızın iştahını açıyor arkadaşlar. Hem de büyümesine, yeşilini almasına yardımcı oluyor. Şu hayvanımız mesela tedavi uyguladık, iştahsızdı. Maşallah. Diğer videoda e, yoncayı balya halinde petlilere attım. E, baktım ki zaylık çok oluyor. E, aşağı dökülüyor. Yoncayı da kardım bu sefer. Zaten izlediğiniz videonun önceki kısmında. Tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel bir rasyon. Hani ben rasyon satmıyorum. Ben yem satmıyorum. Herhangi bir karım da yok. Herhangi bir para kazanmam da yok. Benimki sadece e, isteyen insanları bilinçlendirmek. Herkese bunu yapın demiyorum. İsteyenlere.
Evet arkadaşlar. Öncelikle selamun aleyküm. on üç Mart Çarşamba iki bin yirmi dört Tokat Turhal Hayvan Pazarımız açılmıştır. Uzun bir süredir hastalık nedeniyle pazarımız kapalıydı. Bugün pazarımız açıldı. Ben de öyle bir bakmaya gidiyorum. Hoşuma giden hayvan olursa iki bin yirmi beş kurbanlıkların içine almayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı, nasibimizde ne var. Ben öyle e, pazar videosu çekmiyorum arkadaşlar. Pazardan fazla görüntü alamayabilirim. Çekebildiğim kadarıyla.
Bugün pazarın ilk haftası. Malum da Ramazan ayındayız. Pek fazla kimse gelmemiş. Normalde buralarda hareket etme şansımız yoktu. Bu hafta rahat. Pazarda mal yok, alıcı çok arkadaşlar. Bir tanesi çözülmüş zaten. Gel de sür bari arkamızda. Apo şunu şuradan al arkadaş. Aha düştü bile. Hop. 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 Hop.
Dur dur zincir getir ya.
Getir zincir getir, zincir getir. Geliyor Apo. Hop. Hadi burayı çok etme sen. İçeride Apo, çek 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 çek. Çek çek çek.
Büyükler çözümü abi.
Tamam. Dur lan.
Bağla. Bir tane bırak. Bir tane bırak. Bunların fiyat bilgisi hakkında işte hayvan sayısı fazla olduğu için hepsini toparlayıp ortalama bir fiyat söyleyeceğim arkadaşlar. Apo, yazlıktakileri de içeri alacağız biliyor musun? Hava, havalar bir soğuk bir sıcak, mal kötü oluyor. Hop. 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 Bunlar küçük, bunlar tek sığarlar. Oynayalım kardeş oğlum. Bunların hepsini inceleyeceğiz.
Danalar nasıl? Danalara birer tane daha bağlıyor. Şunu başa çekelim o büyük. Hadi.
Allah'ım ya Rabbi ya.
Tamam Apo, ses, sessiz ol hadi hızlı.
Ya sıkıntı bu anası ya.
Bir daha gelme.
Vay maşallah. Nereden bana?
O erkek bak o karşıya. Ya da bağla bağla buraya bağla bunu. Buraya bağla alırız buraya bağla. Bu erkeğe değiştiririz sonra. Dışarıdakileri de içeri alacağız. Apo sen bunlara ufak zincir tak. O çuvallardan önüne yem dök. Pazarda, he he şimdi pazarda mal var, biz gidelim onları getirelim.
Şimdi mi? Kaç tane daha var?
Bak bilmiyorum bakacağım.
İyi getir getir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yazlıkta bulunan dişileri de şimdi içeriye bağlayacağız arkadaşlar. Yazda erkekleri atıyoruz. İçeriye dişileri bağlıyoruz. Sür Apo sür. Bugün pazardan topladığımız hayvanlar arkadaşlar. Diğer videoda göstermiştim. Selekten vuruyoruz. Bir hafta sonra da bunların aşısını yapacağız. Koruma aşısını, parazit.
Abi bu selektör ne işe yarıyor?
Bu selekten pazardan gelenlere falan dışarıdan gelen yer değişikliğine.
Apo kameradan çık.
Sefa biraz yanaş bak. İpine bağladığımız silin biri düşmüş. Ver bana. Şimdi burası kuruyup deriye karışır. İpine bağladığımızın biri düşmüş. Tamam Sefacığım.
Apo yardım et.
Lan sana küfür etme diyorum ben bak.
Buraya bir açlık sistemi şart abi ya.
Bitti bile bak, aşırıya gerek yok. Hızlı olacak.
Öbürleri?
Şu erkeklere de yap.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim.